Anatomi ve fizyoloji dersi hücre konusu. Hücre, canlı organizmayı oluşturan en küçük yapısal ve işlevsel birimdir. Hücreyi ilk olarak 1665 yılında Robert Hooke kendi yaptığı ilkel mikroskopta incelediği şişe mantarlarıyla keşfetmiştir. Şişe mantarında gördüğü odacıklara odacık anlamına gelen sel, hücre ismini vermiştir. Arkadaşlar bildiğimiz gibi insan vücudundaki bütün dokular, organlar ve yapıların birçoğu hücreler ve bunlar arasındaki hücreler arası maddelerden meydana gelmektedir. Vücudumuzdaki çeşitli dokulara ait hücrelerin yapıları, boyları, şekilleri ve büyüklükleri birbirinden oldukça farklılık göstermektedir. Yassı, yuvarlak, prizmatik, ipliksi, yıldız gibi çok çeşitli şekillere sahip hücrelerimiz mevcuttur. Bunların genel olarak büyüklükleri 15 ila 20 mikron çapındadır insan vücudundaki hücreler. Ancak insan vücudundaki bir hücre diğerlerinden yaklaşık 10 kat kadar daha büyüktür. Bu hücre dişi eşey hücresi veya dişi yumurta hücresi olarak da isimlendirilen ovumdur arkadaşlar. Buradaki hücrenin ne kadar küçük olduğunu belirtmek amacıyla gösterilen birim olan mikronun da 1 metrenin milyonda biri olduğunu hatırlatmakta fayda var. Hücrelerin bu çeşitli farklılıklarına rağmen bazı ortak özellikleri mevcuttur. Bunlar bütün hücreler bölünerek çoğalırlar. Bütün hücreler hareket ederler. İç ve dış etkenlerle uyarılırlar. Büyüyüp gelişirler ve madde değişimi ve taşınmasını sağlarlar arkadaşlar. Hücrenin yapısına baktığımızda hücrelerin çevresi hücre zarıyla sarılıdır. Ortada çekirdek, şekilde de gördüğünüz gibi şu kısım çekirdeğimizi oluşturuyor. Çekirdek, hücre zarı, hücrenin çevrili olduğu kısım ve çekirdek ile hücre zarı arasındaki şu organellerin olduğu kısım sitoplazması olur. Sitoplazma yani hücre gövdesi. Üç kısımdan oluşuyor. Tekrar ediyorum. Hücremiz çekirdek, hücre zarı ve hücre gövdesi. Yani sitoplazmadan oluşmaktadır. İlk olarak biz sitoplazmaya yani hücre gövdesine bakacağız. Hücre gövdesi yani sitoplazma çekirdek ile hücre zarı arasında kalan kısma diyoruz arkadaşlar biz. Bunun herhangi bir rengi yoktur. Saydamdır. Çiğ yumurta akı kıvamında bir sıvıdır. Sitoplazmamız organeller, cansız maddeler ve hücre içi sıvıdan oluşmaktadır. Sitoplazma içinde değişik büyüklükte ve dağınık şekilde partiküller ve organeller vardır. Bu organellere bakacağız şimdi ve ilk olarak organel nedir diye bir soru yönelttiğimde aklınıza ne geliyor?
Arkadaşlar organel sitoplazmada bulunan fiziksel ve işlevsel özellikleri olan yapılara organel diyoruz. Organellerimizden ilk olarak göreceğimiz ribozomdur arkadaşlar. Ribozom hücrenin en küçük organelidir. Hücre içerisinde çok önemli bir görevi yerine getirir. Bu görev protein sentezidir. Sitoplazmada hem serbest halde hem de endoplazmik retikulum üzerinde bulunabilir. Yapısı ribozomal RNA ve proteinden oluşmuştur. Bu nedenle nükleoprotein yapıdadır diyoruz biz bu organelimize. Ve bütün canlılarda ribozom organeli bulunuyor arkadaşlar ki bu çok önemli bir özelliktir. Son özellik bütün canlılarda ribozom organelinin bulunması. Diğer organelimiz endoplazmik retikuluma geçiyorum. Endoplazmik retikulum şurada çekirdek ile hücre zarı arasında geniş bir alanı kaplayan ve kıvrımlı bir yapıya sahip organelimizdir. Şimdi bu organelimizle ilgili bir takım bilgiler vereceğiz. Endoplazmik retikulum kesecikler halinde bulunur. Hücre zarı ile çekirdek arasında uzanan kanalcık sistemidir de diyebiliriz. Görevi madde taşınmasıdır. Ger ve der diye ikiye ayrılır. Bunları açacak olursak granüler endoplazmik retikulum ve düz endoplazmik retikulum. Şurada şu kısım arkadaşlar üzerinde benek benek ribozomların bulunduğu endoplazmik retikuluma biz granüllü endoplazmik retikulum diyoruz. Şu ise üzerinde ribozomların bulunmadığı endoplazmik retikulum granülsüz endoplazmik retikulum veya bir diğer ismiyle düz endoplazmik retikulum diyoruz biz buraya. Granüllü endoplazmik retikulum yani üzerinde ribozom olan endoplazmik retikuluma baktığımızda üzerinde ribozom var. Ribozomun görevi neydi? Protein sentezi. Doğal olarak granüllü endoplazmik retikulumumuz protein sentezi ile görevlidir. Düz endoplazmik retikuluma baktığımızda yani üzerinde ribozom yok. Yani protein sentezleyemeyecek. O zaman ne yapacak? Bu endoplazmik retikulumumuz yağ ve karbonhidrat sentezi, eşey hormonları, steroid hormonlar, lipid ve glikojen sentezinde görev alıyor arkadaşlar. Protein sentezinde granüllü endoplazmik retikulum, bunun dışındaki yağ, karbonhidrat, eşey ve steroid hormonlar, lipid ve glikojen sentezinde düz endoplazmik retikulum görev alıyor. Düz endoplazmik retikulumun diğer önemli bir özelliği ise kas hücrelerinde kalsiyum depo etmesidir. Bir sonraki organelimiz Golgi aygıtı. Golgi aygıtı şu kısımdır arkadaşlar. Ve baktığınızda biraz endoplazmik retikuluma benzemektedir. Bu aklınızda bulunan bir bilgi olsun. Çünkü onunla ilgili bir şey söyleyeceğim. Golgi aygıtının görevi hücrede salgı yapmak ve salgıları paketlemektir. Endoplazmik retikuluma şekil olarak benzediğini söylemiştim. Şuraya tekrar bakarsak.
Bu nedenle endoplazmik retikulumdan meydana geldiğini hatırlayabilirsiniz. Endoplazmik retikulumdan Golgi'ye aktarılan proteinler, lipidler ve karbonhidratlar burada ileri derecede özelleşiyor, işleniyor arkadaşlar. Ayrıca Golgi organeli sindirim enzimlerini de paketleyerek lizozom organelini oluşturuyor. Bunu da bir sonraki kısımda göreceğiz. Salgı yapan hücrelerde bol miktarda Golgi aygıtı veya Golgi organeli bulunur. Süt bezleri, mukus ve tükrük bezleri gibi ne ait hücre kısımlarında bol miktarda şu organelimiz, yani Golgi organelimiz bulunuyormuş arkadaşlar. Bir diğer organelimiz mitokondri. Mitokondri bizim için yine çok oldukça büyük öneme sahip bir organelimiz. Mitokondri hücrenin hem solunum hem de enerji yapan ve bunları depolayan merkezidir arkadaşlar. Mitokondrinin etrafını çift zarla çevrilidir. Şurada da görüyorsunuz. Mitokondrinin etrafı çift zarla çevrilidir. Mitokondri içerisindeki boşlukta çözülmüş enzimler bulunur. Bu enzimler besin maddelerini ve besin maddeleriyle oksijeni karşı karşıya getirir ve burada birleşip ortama bir reaksiyon sonucunda karbondioksit ve su veriyorlar. Bu oksidasyon sonucunda ortaya çıkan ATP enerjisi ise ortaya çıkan enerji ise ATP sentezinde kullanılıyor. Burada sentezlenen yani üretilen ATP mitokondri dışına taşınarak enerjinin gerektiği yerlere gönderiyor ve depoluyor arkadaşlar. Mitokondrinin yapısında hücre çekirdeğine benzer yapıda DNA vardır arkadaşlar. Bu yani kendine ait bir DNA'sı var. Bu çok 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 önemli bir özellik. DNA'nın kontrolü altında bölünerek çoğalıyorlar ve enerji gereksinimi fazla olan hücrelerde mitokondri, yani bizim enerji gerekli organelimizin sayısı oldukça fazla. Nedir? Örneğin kas hücreleri, sinir hücreleri gibi hücrelerde enerji gereksinimi fazla olduğu için bu gibi hücrelerimizin mitokondri organeli sayısı diğerlerine nazaran daha fazladır. Bir diğer organelimiz lizozom. Lizozom organeli şuradaki organel şu arkadaşlar. Yine Golgi aygıtının sindirim enzimlerinin paketlenmesiyle oluşuyordu lizozom organeli. Lizozom organelinin görevi hücre içi sindirimdir. Golgi'den meydana geldiğini ve içerisinde sindirim enzimleri bulunduğunu söylemiştik. İçinde çeşitli enzimler bulundurur. Bunlar sindirimde, savunmada görev alır. Makrofaj ve lökosit hücrelerinde çok sayıda bulunur diyoruz arkadaşlar. Çünkü makrofaj ve lökosit hücreleri bizim vücudumuzda özellikle kanımızda bulunan ve vücudumuza giren bakterilerle veya diğer mikroplarla savaşan hücrelerimizdir. Bu hücrelerimiz diğer mikropları içerisine alır ve içerilerindeki sindirim enzimlerini içeren organelimiz olan lizozom organeliyle bunları öldürürler arkadaşlar. Sindirirler ya da.
Herhangi bir durum hücrenin yaşlanmasına veya bir takım olumsuzluklara bağlı olarak hücrenin kendi kendini sindirmesi durumu da söz konusu olabilir. Eğer lizozom organelinin zarları parçalanır ve içerisindeki sindirim enzimi dışarı çıkarsa bu defa hücre kendi kendini sindirir ve buna da biz otoliz diyoruz.